Kozlu cinayetinin otuzuncu yıl dönümü münasebetiyle işçi cinayetlerine de kaybettiğimiz tüm emekçileri saygıyla anıyorum. Bildiğiniz gibi iş kazaları, işçi sağlığı ve iş güvenliği Türkiye'nin en can alıcı, en can yakıcı sorunlarından birisi. Her yıl iş cinayetlerinde, meslek kazalarında binlerce işçi kaybediyoruz. On binlerce emekçi sakat kalıyor. On binlerce emekçi engelli kalıyor, yaralanıyor. Ne yazık ki bu konuda gerekli önlemler alınmıyor. Denetimler yeterince yapılmıyor. Yasal mevzuat emekçilerden değil, işverenlerden yana, sermayedarlardan yana. İş yerleri, yaşamımızı kazanmak için çalıştığımız iş yerleri, emekçilerin hayatını kaybettiği yerlere dönüşmüş durumda. Bu büyük bir trajedi. Yaşanan onca kayıba rağmen, yaşanan onca acıya rağmen hiçbir önlem alınmaması tüm toplumun kanayan yarası. Hepimiz biliyoruz, yaşanan ölümlerin, yaşanan kayıpların nedeni insan yaşamını ve emeği esas alan anlayışların yerine daha fazla kar hırsına dayalı, sömürüye dayalı çalışma düzenidir. Bizler, mühendisler, mimarlar, şehir plancıları, iş yerlerinin güvenli bir şekilde getirilmesine, bu noktada gerekli bilimsel teknik önlemlerin alınmasına yönelik eğitim alıyoruz. İşçi sağlığı ve iş güvenliği konusu bizim asli uzmanlık alanlarımızdan. Hepimiz biliyoruz ki iş yerlerinde bilimin, tekniğin sesine kulak verilirse, gerekli önlemler alınırsa ölümleri durdurmak mümkün. Kazaları en az seviyeye dur getirmek mümkün. Ancak Türkiye'de daha fazla kar etmeyi, sadece emekçilerin hakkını vermemeyi esas alan, sadece gerekli güvenlik önlemlerini maliyet olarak gören ve bu konuda gerekli adımları atmayan, sermayenin taleplerini öncelikli yol olarak gören çalışma düzenidir. Ülkemizde mevcut yasal düzenlemeler sermaye kesimlerinin yanında şekillenmiştir.
Taşeronlaştırmaya, esnek, kayıt dışı, güvencesiz çalıştırmaya dayalı tüm çalışma rejimi iş yasalarımıza da olduğu gibi yansıtılmış durumdadır. Bizler mühendisler, mimarlar, şehir plancıları, insanların güvence, güvenlik içerisinde çalışabileceği, sabah evinden çıkarken akşam evine sağ salim dönüp dönemeyeceğinin endişesini taşıyan bir ülkede yaşamak istemiyoruz. Bunun için yüzlerce etkinlik düzenliyoruz. Her üç Mart günü dünya, Türkiye'nin her tarafında basın açıklamaları yapıyoruz. Çalışma dönemlerimizde kongreler yapıyoruz, sempozyumlar yapıyoruz. Bu konuda tüm toplumsal duyarlılığı artırmaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı anlayışla çalışmaya, aynı anlayışla çabalamaya devam edeceğiz. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde bile biliyorsunuz pandemi bir emekçi hastalığına dönüştü. Pandemide hayatın birçok alanında gerekli tedbirler alınırken işçiler tıklım tıklım servis otobüsleriyle iş yerlerine taşındı. Şantiyelerde, büyük iş yerlerinde tecrit altında çalış, çalış, çalışmak zorunda kaldılar. Bu anlayış mutlaka değişmek zorundadır. Bunun için tüm toplumu T M M O B'nin sesine kulak vermeye davet ediyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, ben de sizleri bir kez daha sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Yaşamı savunalım, iş cinayetlerini durduralım. Bitmek bilmeyen salgın, ard arda yaşanan afetler ve tüm acımasızlığıyla devam eden savaşın gölgesi altında geçirdiğimiz bu günler, insan sağlığının ve hayatının ne kadar önemli olduğunu bizlere bir kez daha hatırlatıyor. İnsan yaşamına ve insanlığın ortak geleceğine olan tüm saygı ve inancımızla savaşsız ve sömürüsüz bir dünya dileğimizi bir kez daha haykırıyoruz. Bundan tam otuz yıl önce üç Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Zonguldak Kozlu'da yaşanan ve iki yüz altmış üç madencinin yaşamını yitirdiği maden kazası ülkemizin en büyük maden facialarından biri olarak tarihe geçmiştir. Ülkemizdeki iş cinayetlerine dikkat çekebilmek, insan hayatının, işçi sağlığının ve iş güvenliğinin önemini vurgulamak için üç Mart tarihi T M M O B tarafından İş Cinayetlerine Karşı Mücadele Günü olarak ilan edilmiştir.
Yaşanan onca acıya, yaptığımız tüm uyarılara rağmen gerekli önlemler alınmadığı, yapılması gereken düzenlemeler yapılmadığı için aradan geçen otuz yılda on binlerce kişi evine ekmek götürebilmek için çalıştığı iş yerinde hayatını kaybetti. iki bin yirmi bir yılında iş başında hayatını kaybeden emekçilerin sayısı en az iki bin yüz yetmiş olarak tespit edilmiştir. Basına yansımayan, habere konu olmayan daha çok sayıda iş cinayetinin olduğunu hepimiz biliyoruz. Emek sömürüsünün derinleştiği, esnek güvencesiz istihdamın yaygınlaştığı, emek örgütlerinin etkisizleştirildiği yirmi yıllık A K P iktidarı dönemi boyunca toplu işçi ölümleri tarihin en yüksek sayılarına ulaşmış, yirmi yılda yirmi sekiz binin üzerinde emekçi iş yerlerinde hayatını kaybetmiştir. Madenlerde, inşaatlarda, tarım alanlarında, fabrikalarda yaşanan facialar toplumda derin acılar yaratmaktadır. İ L O verilerine göre Türkiye'de ölümle sonuçlanan, Türkiye ölümle sonuçlanan kazalar bakımından Avrupa'da ilk sırada yer almaktadır. Mevcut yasal çerçeve işçiyi korumak, iş güvenliğini sağlamak ve meslek hastalıklarını önlemekten çok sermaye çıkarlarını gözeten konumdadır. Siyasi iktidar mevzuatı ve çalışma koşullarını iyileştirici ve geliştirici adımlar atmaktan sürekli olarak kaçınmaktadır. Çünkü insan hayatını değil, rantı odağına almakta. Çalışandan değil, işverenden yana taraf olmaktadır. Devletin iş sağlığı ve güvenliği alanındaki bu çarpık konumlanışı nedeniyle devletin ve işverenin sorumluluğunda olması gereken pek çok şey iş güvenliği uzmanlarının omuzlarına yüklenmektedir. Danışmanlık hizmeti olarak verilmesi gereken işçi sağlığı ve iş güvenliği ülkemizde yasaların da yol vermesiyle bir suçlu yaratma olayına dönüşmüştür. İşverenlerin temel sorumluluklarından kaçtıkları, kendi yerlerine birer günah keçisi olarak iş güvenliği uzmanlarını koydukları bir çalışma yaşamında önleyici ve engelleyici hiçbir çalışmanın yapılamayacağı açıktır. Bunun son örneği geçmi, geçtiğimiz günlerde sonuçlanan Hendek patlaması davasında görülmüştür. yedi kişinin hayatını kaybettiği, yüz yirmi yedi kişinin yaralandığı bu patlamada iş yeri sahiplerine olası kasta, kasten ceza verilmemiş olması kamu vicdanını yara-, yaralamıştır. Emeğe ve emekçiye düşman olan bu sistem sermayenin sınırsız sömürü düzeninin bir sonucudur. Taşeronlaştırma, özelleştirme, sendikasızlaştırma, denetimsizlik, esnek istihdam politikaları, kayıt dışı çalışmaya izin veren politikalar ve bunun sonucu oluşturulan mevzuat ile sorunlu bir sistem üretilmiştir.
İşçi sağlığı ve iş güvenliği alanına ilişkin düzenlemelerin ve denetimin yalnızca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütülmesi doğru kararların alınmasının önünde bir engeldir. Bu nedenle düzenleme ve denetleme Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yanında Sağlık Bakanlığı, üniversiteler, sendikalar, T T B ve T M M O B tarafından idari ve mali yönden bağımsız bir enstitü tarafından yapılması gerekmektedir. Çalışma yaşamına ilişkin tüm düzenlemeler bu enstitü tarafından yeniden ele alınmalı ve kararlaştırılmalıdır. Gerçekleşen iş cinayetleri ve iş kazalarının büyük çoğunluğunun önlenebilir olduğu bilinmektedir. Bilimsel ve teknik ölçütler doğrultusunda atılacak adımlar ile göz göre göre geliyorum demekte olan facialara son vermek mümkündür. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Ankara İl Koordinasyon Kurulu.
Kaza değil katliam.
Kaza değil cinayet. Kader değil katliam. Kaza değil cinayet.